Yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatını. Sen şehit oğlusun. İncitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dur yolcum. Bilmeden gelip geçtim bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatanın kalbinin attığı yerdir.
Tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz.
Ruhları şad olsun. Allah tüm askerlerimizin yanında olsun. Hayırlı cumalar. Görüşürüz.
Görüşürüz.